Herkese merhaba arkadaşlar. Föy 36 ile tekrar bir aradayız. Bugünkü konumuz dairenin çevresi. Dairenin çevresi arkadaşlar 2 pi r hesabıyla yapılıyor. Bunu 8. sınıftan beri biliyorsunuz. Orada pi'yi 3 alınız ya da 3,14 alınız şeklinde ibareler vardı. Ama artık lise müfredatında pi şıklarda pi şeklinde kalıyor. Karşılığını yazmıyorsunuz. Olduğu gibi bırakıyorsunuz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Örnek 1. ACO merkezli dairenin çapı. Bakın şurası çap. Çapı gören B noktasında ne var? Bir çevre açı var. O halde burası diktir. 6, 8, burası ne olacaktır? 10 olarak gelecektir. Yarıçapım nedir? 5 santimdir ya da 5 birim demiş, birimdir. Dairenin çevre uzunluğu bakın kaç pi birimdir diyor. Çevre uzunluğu 2 pi r'den ne gelecektir? 10 pi gelecektir. Kaç pi'dir demiş? 10 pi'dir. Cevabım Denizli. Örnek 2. Yukarıdaki birim kareli kağıtta 2 birim yarıçaplı yarım dairelerle bir motif elde edilmiştir. Bu motifin çevresi kaç birimdir? Bakın şurası nedir? 2 birim. Şurası nedir arkadaşlar? Bir yarım daire. Bakın burası nedir? İkinci yarım daire. Burası nedir? Üçüncü yarım daire. Burası nedir? Dördüncü yarım daire. Şeklin tamamını dolandığımda ne oldu? 4 tane yarım daire oldu. 4 tane yarım daire ne olur arkadaşlar? 2 tane tam daire olur. Normalde bir dairenin çevresi nedir? 2 pi r'dir. R zaten neydi? 2 idi. O halde çevre 4 pi. Ama 2 tane tam daire olduğu için benim cevabım ne olacaktır? 8 pi. Cevabım Bursa. Örnek 3. BAC'yi 60 derece olarak vermiş. Bakın A noktasında bir gözlemci var. A'dan B'ye kol, A'dan C'ye kol. O halde ben ne diyorum? Bakın şuna hemen geldiğimde şu ifadeyi çizebilirim. Hemen size onu yakışıklı bir biçimde çizeceğim. Bakın şunu şuraya geldim ve yine aynı şekilde bunu buraya çizdim. Neden bunları çizdim? Çünkü yarıçapla teğetin buluştuğu noktada ne vardı? 90 aşkı vardı. Bakın bu 90 aşklarını oluşturdum. Sonra A noktasından bakan bakın ne var? Bir gözlemci var. A noktasından bakan bir gözlemci topun merkezine baktığında ne demiştim size? Sağ gözünüz sol gözünüzle aynı. Yani burası da 30 derece, burası da 30 derece. 30 varsa 90 varsa burası nedir? 60 derecedir. 30 varsa 90 varsa burası nedir arkadaşlar? 60 derece. Tipik karşımda ne var? 30, 60, 90 özelliği. Hemen bu üçgenin özelliğini ne yapıyorum? Size hatırlatıyorum. Burası 30, burası 60, burası 2K olsun. 90'ın karşısı 2K ise 30'un karşısı K'dır, 60'ın karşısı K kök 3'tür. Gelin buraya. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı nedir? 4'tür. R dediğim şey nedir? 4 olarak gelecektir. Dairenin çevresi kaç birimdir? Bakın 2 pi r'den R'yi yerine koyarsanız ne gelecektir? 8 pi olarak beni Denizli'ye götürecektir.
Örnek 4. ABC dik üçgenin köşelerine ABC merkezli bakın 2 birim yarıçaplı eş çemberler yerleştirilmiş. Şimdi ben ne yapıyorum? Bakın şuraları şu şekilde alıyorum. Teğet olduğu kısımlar zaten bunlar. Yine aynı şekilde şuraları şu şekilde alıyorum. Bakın teğet olduğu kısımlar. Yine aynı şekilde şunları da şu şekilde alıyorum. Teğet olduğu kısımlar. Şimdi geliyorum. AC dediğim şey arkadaşlar bakın şuradan şuraya neymiş? 8 birim. BC dediğim şey neymiş? BC şurası 15 birim. 8, 15 ne olacak? 17 olarak burası gelecek. Bu 8 bakın şuraya denk gelir. Burası da 8'dir. 15 buraya denk gelir. Burası da 15'tir. Şurası da ne olacaktır? 17. Yani şuradaki ip uzunluklarında elimde ne var? 15 var. 8 var. 18 yazdım. Hemen onu düzeltiyorum. 8 var. Bir de ne var? 17 var. Şimdi bunları toparlayacağım. Sonra başka ne var? Bakın şurada da ip var. Bakın şurası aynı şekilde şurası ve aynı şekilde bakın şurası. Dolayısıyla bu 3 taneyi toparladığımda ne gelecek? Bir tam çember gelecek. Bir tam çember geleceği için ben bu sonuca bir de neyi ekleyeceğim? 2 pi r'yi ekleyeceğim. R dediğim şey 2 idi arkadaşlar. Buradan ne gelecek? 4 pi olarak gelecek. Bir de şurayı toparlayacağım. Şunun ikisini toplarsam 32, burayı da toplarsam 40 gelecek. Cevabım nedir? 40 artı 4 pi. Ufak bir alt başlığımız var arkadaşlar. Daire yayının uzunluğu. Bakın şu AB yayının uzunluğunu nasıl bulurum? Tamamı zaten neydi? 2 pi r'ydi. Bu AB yayına ne tekabül ediyor? Bakın alfanın tam karşısı. Alfanın tam karşısı olduğu için bakın burası ne oldu? Alfa bölü 360 olarak geldi. Demek ki ben şu ifadenin bir kısmını ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Bunu bulmak için neyini bilmem gerekiyor? Ölçüsünü bilmem gerekiyor. Hadi bakalım örneklerle yerleştirelim yerine. Örnek 5. O noktası 9 birim yarıçaplı dairenin bakın merkezi. Hemen bunu buradan çizerim 9. Hemen bunu buradan çizerim. Bakın burası 9. Bakın C noktası bir çevre açı. 40 ise gördüğü yay nedir? 2 katı 80'dir. Bana bunun uzunluğu soruluyor. Şu şekilde duvarlarda bakın AB yayının uzunluğu. Nedir bu? 2 pi r alfa bölü 360 olarak gelecektir. Hemen yerine yazıyorum. 2 pi r dediğim 9'dur. Alfa dediğim şey 80'dir bölü 360 olarak gelecektir. Sıfırlar gitti. Bakın bununla sadeleştirdim. 4 olarak gitti. Şunu da sadeleştirdim ve cevabım ne olarak gelecektir? 4 pi olarak gelecektir. Örnek 6. Çevresi 64 birim olan bir kare. Çevre 64 birimse arkadaşlar 4'e böldüğünüzde ne olacak? 16 gelecek. Yani şurası 16'ymış, şurası 16'ymış, şurası aynı şekilde 16 ve burası da aynı şekilde 16'ymış.
Daha sonra karesine iç teğet çember çizilmiş. Evet bakın şurada teğet noktaları olduğu için iç teğet olur gerçekten de. Sonra EK yayın diyor arkadaşlar. EK yayı. Şimdi öncelikle bakın şu AC dediğim şey nedir? Çemberin merkezine gitti ve aynı zamanda karenin nesi? Köşegeni. Ve yine aynı şekilde ben şu parçayı çizdiğimde ne olacak? Bakın yarıçapla teğet buluştu. Bakın burası 90 aşkı. Bakın burası ne oldu? 8. Bakın burası ne oldu? 8. Ve ben bunların ne olduğunu biliyorum. 45. 90 varsa 45 varsa burası ne olacak? Yine aynı şekilde 45. Burası 8 ise burası ne olacak arkadaşlar? 8 olacak. EK yayının uzunluğu. Bakın şurası. EK yayının uzunluğu. EK yayının uzunluğunu ben nereden bulurum? 2 pi r alfa bölü 360 olarak gelecek. 2 pi r dediğim şey 8. Alfa nedir arkadaşlar? 45. Bakın buradan da 360 gelecektir. Şimdi hemen ne yapıyorum? Bunu 4'e bölüyorum. 4'e bölersem 2 gelir. 4'e bölersem bakın bu şekilde 90 gelir. Bakın şununla şu ne yapar? Kendi arasında sadeleşir ve bunlar da gider. Sorumun cevabı ne olarak gelir? 2 pi olarak gelir. Örnek 7. Bir duvar saati akrebinin uzunluğu 18 birimmiş. Bu akrebin ucu 2 saatte kaç birim yol alır demiş. Hemen gelin bir tane duvar saatini kaba taslak çizelim. Burası 12'dir arkadaşlar. Burası 6'dır. Burası 3'tür. Burası 9'dur. Buraları yazacak olursam bakın 1, 2'dir. Buraları yazacak olursam 4, 5'tir. Aynı şekilde burası 7, 8'dir. Burası da 10, 11'dir. Arkadaşlar saatin her iki sayı arası siz 360'ı bölerseniz bulacağınız şey 30 derecedir. Şimdi diyor ki iki tane saat, yani aslında buradayken nereye gitmemi istiyor? Buraya gitmemi istiyor. Ve burası 30 derece, burası da 30 derece ise sizin şuradaki ölçünüz ne olacaktır? 60 derece. O halde hemen gelin 2 pi r alfa bölü 360 yaparak ne kadar yol aldığını bulabilirim. 2 pi r dediğim şey 18, alfa dediğim şey 60, ne olacaktır? Bölü 360. Buradan bu ifade gitti. Bakın buraya gelin hemen 2 ile sadeleştirdim ve bunları da sadeleştirdiğimde cevap beni neye götürdü? 6 pi'ye götürdü. Dairenin alanı arkadaşlar yine 8. sınıf liselere hazırlıkta en çok gördüğünüz formüllerden bir tanesiydi. Pi r kare. Hadi gelin bakalım bu bizim lisede nasıl karşımıza çıkıyor. ABC eşkenar üçgenin çevresi 18 birimmiş. Eşkenar üçgense arkadaşlar 3'e bölerseniz ne olacaktır? 6 6 6 olarak bölünecektir. Eşkenar olduğundan dolayı şuralar ne olacaktır arkadaşlar? 60 60 60'ı yapıştırdık. Sonra benden neyi istiyor? Dairenin alanını istiyor. Şimdi neyi bulmam lazım? Yarıçapı. Yarıçap için bakın ne yapmam lazım? Şu ifadeleri böyle teker teker çizmem lazım.
Bakın A noktası, B noktası ve C noktası. Her biri ne yapıyor arkadaşlar? Merkeze bakıyor ve hepsi nedir? 30 30 paylaşır. Ve şuralarda bakın ne vardır? R, R vardır. Burada neyi hatırlamanız gerekiyor? Şunu hatırlamanız gerekiyor. R, R şuralarda 30 30 olarak gelecektir. Şurası da 120. 120 30 30 üçgenin özelliği R kök 3 ve bu neye eşit olacaktır? 6'ya. Hemen buradan R'yi buluyorum. 6 kök 3. Tabii ki payda da ne olamaz? Böyle bir ifade olamaz. 6 kök 3 bölü 3'ten ne gelecektir? 2 kök 3 sizin R ifadeniz. Alan istiyor sizden. Pi r kareyi istiyor. 2 kök 3'ün ne yapacaksınız? Karesini alacaksınız. Aldığınızda ne olacak? 2'nin karesi 4, 3. Buradan ne gelecek? 12 pi olarak cevabınız gelecektir. Örnek 9. AB'yi 4 birim vermiş. ABCD dikdörtgeninin DC kenarı ve AB çaplıya teğettir demiş. Yani şuradaki teğet olan mevzudan bahsetmiş. Şimdi hep söylemişimdir. Ne yapıyorsunuz? Eğer yarım çember verdiyse merkezi kendiniz tayin ediyorsunuz. Burası merkez. 2'ye 2 ben böldüm. O merkezle teğet buluştuğunda ne olacak arkadaşlar? 90 aşkı olacak. Bakın bunu yaptım ve 90 aşkını oluşturdum. Şurası ne gelecek? Dik olarak gelecek. O halde şurası da 2 ve buralarda ne oldu bakın? 2, 2 geldi. Şimdi taralı alan diyor. Taralı alanı bulmadan önce ben neyi bulurum? Tüm alanı bulurum. Tüm alanda uzun kenar çarpı kısa kenar 4 çarpı 2 eşittir ne olacak? 8 olarak gelecek. Şimdi buradan boşlukları çıkartmam lazım. Boşluklar nedir arkadaşlar? Yarım daire. Yarım daire dediğim şey nedir? Tabii ki pi r kare formülünün yarısı. Hemen geliyorum. R dediğim şey 2. Karesi nedir? 4'tür bölü 2. Buradan ne gelecek? 2 pi. O halde taralı bölge TA ne olacaktır? 8 eksi 2 pi olarak gelecektir. Cevabım Adana. Örnek 10. AB'yi 8 birim, AD'yi 4 birim olarak vermiş. Çemberin içerisine ne yerleştirmiş? Bir dikdörtgen yerleştirmiş ve yine ne istiyor? Taralı alanı istiyor. Şimdi böyle bir durumda ne yaparım? Zaten içine yerleştirmiş ya arkadaşlar. Bakın şu şekilde geldim. Çizdiğim köşegen. Dikdörtgenin köşegeni aynı zamanda çemberin nesidir? Tam çapıdır. O halde bakın şurası diktir. 4 varsa 8 varsa burası ne olacaktır? 4 kök 5 olacaktır. Şuraya bir merkez tayin edersem yarıçap ne olacaktır? 2 kök 5, 2 kök 5. R dediğim şey ne olacaktır? 2 kök 5 olarak gelecektir. Şimdi şurası yarım daire. Yarım daireyi ben nasıl bulurum arkadaşlar? Pi r kare bölü 2'den bulurum. Yarım daire dediğim şey pi r kare bölü 2. Pi r karesini alıyorum. 4 çarpı 5 bölü 2. Bakın buradan ne olacaktır? 10 pi olarak cevap gelecek. Yarım daireden neyi çıkartacağım? Şuradaki dik üçgeni.
Dik üçgenin alanı nasıl bulunur? Dik kenarlar çarpımı bölü 2'den 4 çarpı 8 bölü 2'den bakın ne gelecektir? 4 kere 4 16 gelecektir. O halde ben diyorum ki yarım daireden dik üçgeni çıkartırsam taralı bölge gelir. Yarım daire 10 pi'ydi. 16'yı da çıkarttım ve taralı bölgeyi buldum. Dairenin alanında bir alt başlık, daire diliminin alanı, bir pastanın alanından bahsediyoruz arkadaşlar. Nasıl ki çevre 2 pi r'ydi ve çevredeki ufak bir yayın uzunluğunu bulmak için 2 pi r alfa bölü 360 söylüyordum. Aynı şekilde alan da arkadaşlar pi r karedir. Buradaki ifadeyi bulmak için de ben ne yapıyorum? Pi r kare alfa bölü 360 diyorum. Eğer pastanın ufak bir bölümünü bulmak istiyorsak. Hadi gelin bakalım bunu ne yapalım? Örneklerle açıklayalım. Örnek 11. O noktası çemberin merkezi. Bakın şurası nedir? 27. İki katı ne olacaktır? Şurası 54 derece olarak gelecektir. Merkez olduğu için burası ne olacaktır? 54 derece. Şu pastanın dilimini soruyor benden. Bu pastanın dilimi nasıl bulunur? Pi r kare alfa bölü 360 ile bulunur. OC zaten yarıçap arkadaşlar vermiş. Yani 10 çarpı 10. İster karesini alın ister bu şekilde yazın. Alfa dediğim şey 54, burası da 360 olarak gelecek. Bunları bu şekilde yazmak sadeleştirmeyi kolaylaştırıyor. O yüzden bunu bu şekilde kullanıyorum. 9'a bölersem arkadaşlar 4 gelecek. 9'a bölersem 6 kere 9 54, 6 gelecek. Buradan sadeleştirirsem bakın 2, 3 gelecek. Bir daha sadeleştirirsem 5 gelecek. Ve toparlarsam ne olacaktır? 15 pi taralı bölgenin alanı olarak gelecektir. Örnek 12. ABCD dikdörtgen BC2 BD4 şeklinde verilmiş. DE yayı B merkezli çemberin yayıymış. Bakın şu merkez. Bakın bu merkezse bu merkezden şu şekilde gelebilecek ne var? Bakın yarıçap var. Yine aynı şekilde bakın buradan gelebilecek ne var? Bir yarıçap var. Burasını 4 olarak vermişse burasını da ne yapacaktır? 4 olarak verecektir. Devam ediyorum. Dikdörtgenin kısa kenarı 2. Bakın şurası da 2. Şimdi neye odaklanacağım? Şuradaki dik üçgene odaklanacağım. Bakın şurası benim neyim? Bir dik üçgenim. Bu dik üçgende bakın şurası nedir? Diktir. 90'ın karşısı dörtgen hangi açının karşısı 2 olur? 30 derecenin karşısı 2 olur. O halde bu daire diliminin şu kısmını ben ne yaptım? 30'u buldum. İstediğim oldu. Çünkü zaten pasta diliminde ne lazım? Açı lazım. Pi r kare alfa bölü 360'tan gidiyorum. R dediğim şey arkadaşlar 4. Dolayısıyla 16 30 bölü 360 olarak gelecek. Hemen bunu ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. Bunu 3'e böldüm 1. Burası ne gelecektir? 12. Buradan 4'e bölersem 3 gelecek. Buradan 4'e bölersem 4 ve cevap beni neye götürecek? 4 pi bölü 3'e götürecektir. Örnek 13 her test kitabında karşınıza çıkabilecek klasik bir soru arkadaşlar.
Şimdi şu taralı bölgelerinin sizden neyini istiyor? Alanını istiyor. Şuraya A açısı diyeyim. Bakın şuraya B açısı diyeyim. Yarıçaplar eş 3. O halde şu taralı bölgeleri ben ifade edeyim. Pi r kare A bölü 360. Bir de ne var? Pi r kare B bölü 360 var. Ortak olan şeyler ne arkadaşlar? Pi r kare bölü 360. Hemen geliyorum A artı B. A artı B nedir? Burası zaten 360 derece. 70 ile 130'u topluyorum. 200. Toplamam gereken ne var? Şurası 160 derece olarak var. O halde pi r kare, r dediğim şey 3'ün karesi burası 9, 360 çarpı 160 derece olarak geldi. Bakın şurayı hemen sadeleştirdim. 9 ile 36'yı sadeleştirdim. 4. Şuraları da sadeleştirdim ve sonuç beni neye götürdü? 4 pi'ye götürdü. Cevabım Ceyhan. Örnek 14. ABC dik üçgenin içerisine yarıçapları 3 olan bakın ne yerleştirilmiş? İfadeli yaylar yerleştirilmiş. İyi güzel. Şimdi taralı bölgenin alanı diyor. Bir kere taralı bölgenin alanı için ne yapmak lazım? Tümünden boşlukları çıkartmak lazım. Tümü dediğim şey ne? Bakın dik üçgen. Şimdi burası 3 ise burası da 3'tür. Burası 3 ise burası da 3'tür. Burası da 3'tür. Bakın şurası 6. Bakın burası ne geldi? 10. O halde burası ne olarak geldi? Bakın 8. O halde dik üçgen alanı, bakın dik üçgen alanı 6 çarpı 8 bölü 2. Buradan hemen ne yapıyorum? Toparlarsam 24. Bu benim neyim? Tüm alanım. Şimdi bundan neyi çıkartacağım arkadaşlar? Boşlukları. Bakın boşluklardan bir tanesinde ne var? Çeyrek daire var. Hemen ben ne yapıyorum? Bu çeyrek daireyi hesap edebilirim. Sonra şuraya izninizle A diyorum. Şuraya da B diyorum. Şimdi şu ikisinin alanını yazmak istiyorum. Pi r kare A bölü 360 aynı bir önceki soruda olduğu gibi pi r kare B bölü 360'tır. Bunları topladığımda pi r kare bölü 360 bakın buradan ne gelecektir? A artı B. A artı B bakın nedir burada? 90 derece. Zaten burada 90 derece ise bir 90 derece de buradan gelecek. Demek ki üçgen içerisinde ne var arkadaşlar? Üçgen içinde yarım daire var. Üçgen içerisinde yarım daire var. Ben yarım daireyi nasıl bulurum? Pi r kare bölü 2'den bulurum. Uzun uzun bunları yapmama gerek yok. Pi r dediğim şey 3'tür. 3'ün karesi nedir? 9 bölü 2. Tüm alandan neyi çıkartacağım? Bunları çıkartacağım. Taralı alan neye eşittir? Tüm alan dediğim şey 24. 24'ten 9 pi bölü 2'yi çıkarttığımda bana taralı bölgeyi ne yapacaktır? Verecektir. Daire alanında bir alt başlığımız daha daire parçasının alanı. Nasıl bulurum daire parçasının alanını? Ben zaten daire diliminin alanını bulmayı biliyorum. Pi r kare alfa bölü 360. Bundan şu içindeki üçgenin alanını çıkarttığımda ne olacaktır? Geriye taralı kısım kalacaktır. Yani tümünden boşluğu çıkartma işini ne yapacağız? Daire parçasının alanında sık sık yapacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Örnek 15. O noktası dairenin merkezi arkadaşlar. Dairenin merkezi ise bakın ne yapabiliyorum? Şunu da çizebiliyorum. Çizdim. Bakın şurası R. O halde burası da R. Burası 60 ise burası da 60. İç açılardan burası da ne olacaktır? 60. O halde R buradan ne geldi? 6 geldi. Daire diliminin alanı, daire diliminin alanı DA olarak yazarsam pi r kare alfa bölü 360'tır. Hemen bu hesabı yapıyorum arkadaşlar. Pi, R dediğim şey 6 yerine koyarsam 36, 60 bölü ne olacaktır? 360. Bakın buradan ne oldu? Gitti. Tüm alan dediğim şey arkadaşlar 6 pi. İçerisinde ne var? Boşluk dediğim şey boşlukta eşkenar üçgen var. Bakın boşlukta eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin alanı neydi? A kare kök 3 bölü 4'tü. Burada A dediğim şey şuradaki yarıçap yani 6. Karesini alırsam 36 kök 3 bölü 4. Çıkartırsam burası ne olacaktır? 9 kök 3. İşte dairenin alanından boşluğu çıkartırsam ne gelecektir? Taralı alan gelecektir. Taralı alan 6 pi eksi 9 kök 3 yani cevabım Bursa. Örnek 16. O noktası dairenin merkezi arkadaşlar. Bakın şu şekilde ben ne yapabiliyorum? Yarıçapları çizebiliyorum. Şöyle hemen gelip bunu size gösterebilirim. A noktası arkadaşlar bakın bir çevre açı. Burası 45 derece ise burası da ne olacaktır? Yine aynı şekilde 90 derece olacaktır. Merkez açı olduğundan bakın bu da 90 derece. Ve şuralar ne olacaktır? 2 kök 2, 2 kök 2. Neden? R, R, R kök 2 muhabbetinden. Neyin kök 2 katı 4'tür sorusunu kendime sordum. Buradaki daire dilimi arkadaşlar DA çeyrek dairedir. Pi R kare bölü 4'tür. Çeyrek daireyi bu şekilde ifade edebilirim. 2 kök 2'nin karesi, 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2 bölü 4'ten ne gelecektir? 2 pi gelecektir. Boşluk dediğim şey arkadaşlar ne var burada? Dik üçgen var. Dolayısıyla bu dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımı bölü 2'dir. Bakın gel böyle hemen şunlar gitti ve ne oluştu? 4 oluştu. O halde boyalı bölgenin alanı yani taralı alan neye eşittir arkadaşlar? 2 pi eksi 4'e eşittir. Örnek 17 arkadaşlar föyümüzün son sorusu. Bu tarz sorularda size hep söylüyorum. Bir merkezi kendiniz tayin edin. Tam şu şekilde yarım daire verildiğinde. Bakın şurası ne olsun? Merkez ve burası ne oldu? Merkez. Merkezden çemberin üzerine yarıçap, merkezden çemberin üzerine yarıçap. Dolayısıyla şurası 4'tür arkadaşlar. Burası 4'tür, burası da 4'tür, burası da 4'tür. 4, 4, 4 kök 2 varsa burası nedir? Dik üçgen. Buradaki taralı alanı bulmak çok kolay çünkü dik kenarlar çarpı bölü 2'dir. 4 kere 4 16 bölü 2'den ne gelecek? 8 gelecek. Bakın şuraya A deyin, bakın buraya B deyin. Buranın alanı nedir? Pi r kare A bölü 360'tır. Peki buranın alanı nedir? Pi r kare B bölü 360'tır. Zaten arkadaşlar A artı B neye eşittir?
90 dereceye eşittir. Pardon, burayı yanlış yazdım. Hemen düzeltiyorum. A artı B 90 derece. Çünkü şurada 90 var. Bu ikisini de toplarsam 180 yapacaktır. O halde bu ikisini toparlıyorum. Pi r kare bölü 360. Burası ne olacaktır? A artı B olacaktır. 90'ı da yerine koyarsam, R'yi de yerine koyarsam 4'ün karesi 16 bölü 360 çarpı 90 olarak geldi. Bakın şunlar da gitti. Burasını da sadeleştirirsem 4pi olarak geldi. Şu iki bölgeyi 4pi buldum. Bir de burada 8 var. Cevabım nedir? 4pi artı 8'dir. Bir sonraki föyde görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.